Çaykur Rizespor Borozik'le geliyor. Borozik topu aldı, orta yuvarlağa geçti. Ceza sahasına doğru girmeye çalışıyor. Hemen karşısında iki oyuncu vardı. Onları görünce geriye doğru döndü. Şimdi Dario. Dario'dan Abdullah'a. Abdullah'tan Diamonde'ye. Diamonde baktı arkadaşlarına.
Hadi, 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 hadi.
Sol tarafta Samudio top istiyordu, aldı. Samudio içeriye doğru girdi. Ceza sahası içerisinde son anda top dışarı çıktı. Çok önemli bir pozisyon ama Samudio topu ağlara gönderemiyor. Çaykur Rizespor bu ataktan yararlanamıyor.
Ya bunlar Allah'ım ya bir türlü oynayamıyorlar.
Çaykur Rizespor'a bakalım.
Şuna bak.
Bu yeni formalar şans getirecek mi? Aminu Umar sol kanattan geliyor Çaykur Rizespor. Şimdi Şkoda'ya doğru bir pas. Şkoda topu aldı. Ceza sahasına doğru sokuldu. Şkoda gol pozisyonu. Şkoda top ağlarda gol! Şkoda'nın attığı gol. Çaykur Rizespor bir sıfır önde. Rize'de büyük bir sevinç var. Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor.
Ne hırçın dalgalar, ne de azgın fırtınalar yolumuzdan döndürdü bizi. Bir olduk, haykırdık, yankılandı tribünler. Askoroz'da yokum diye tasalanma. Elini kalbine koy ve hisset. YeşilMaviSevda'n seninle.